Cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunmayı çok önemsiyoruz. Çünkü e, tanıda geç kaldığımız takdirde ve erken tedavi uygulamadığımız takdirde özellikle klamidya ve gonokok gibi bazı cinsel yola bulaşan hastalıkların aslında temel etkenleri olan mikroorganizmalar e, enfeksiyon yaparken rahimle birlikte tüpleri de etkileyebilmekte ve tüplerde yapışıklık yapabilmektedirler. Eğer bu yapışıklık kısmi yapışıklık şeklinde gerçekleşirse bazen e, kadınların ilk gebelikleri dış gebelikle sonuçlanabilmekte ya da tam bir kapanma her iki tüpte de gerçekleşmişse bu sinsi ve fark edilmeden geçirilen cinsel yolla bulaşan hastalığa bağlı olarak o zaman da e, evlendikten sonra kadının gebe kalamama gibi kısırlık problemleri yaşadığını görmekteyiz. Bunun yanı sıra yine bu e, enfeksiyonu geçiren kadınlarda karın içerisinde yapışıklıklar oluşmakta. Rahim, tüpler, yumurtalıklar ve bağırsak birbirleriyle yapışarak e, özellikle bağırsak şikayetlerine sebebiyet verebilmekte, kronik ağrılar olabilmekte, kadının yaşamını etkileyen çok ciddi kronik ağrılar sebebiyle, bu yapışıklıklar sebebiyle yine e, ameliyatlar gerekebilmektedir. İşte bu nedenle özellikle kadınların akıntı, kaşıntı, kızarıklık, alt genital bölgede şişkinlik, ilişki sırasında yaşadıkları ağrı, yanma gibi belirtileri önemsemeleri ve bu belirtilerle mutlaka hekime başvurmaları, hekimin de yapacağı ciddi bir inceleme akabinde jinekolojik muayene ile zaten hemen teşhisi koyacak ve gereken en doğru tedaviyi düzenleyecektir. Bu tedavi şemaları sürekli güncellenmektedir. Çünkü hepimizin de bildiği gibi maalesef bakteriler sürekli direnç kazanmakta, özellikle yaygın antibiyotik kullanımlarına bağlı olarak. Bu nedenle hastaların kendi kendilerine veya birbirlerinden duyarak antibiyotik kullanmamalarını, çünkü en geniş spektrumlu antibiyotik kullanımlarının bile maalesef cinsel yolla bulaşan hastalıkları kesinlikle engellemediği, onlara çok özel bazı ilaçların kullanılması gerektiği ve bu ilaçların belirli dozlarda, belirli sürelerle ve belirli kombinasyonlarla kullanılması gerektiğinin altını özellikle çizmek isterim.